Merhaba hanımlar. Sırada antika boncuk oya modellerimizden Alman çantamız var. Yöre yöre farklılıklar gösterebilir ama bana Alman çantası diye motifin adını söylediler. Orijinali şu şekilde. Şöyle göstereyim. Tabi boncuk küçük olduğu için bir de ip de çok eskilerin pamuk ipliğinden. O yüzden biraz küçük düştü. Ama model birebir aynı. Bu benim çalışmış olduğum model. Şöyle göstereyim. Bu da orijinali, koyu mavi olan. Şimdi başlayalım. Bir miktar boncuk ipinizi alın. Biraz fazla olsun her ihtimale karşı. Ben siyah kullanacağım şimdi. Ve başlayalım. Şu kadar bir zincir çekin önce. Çektikten sonra üç tane boncuk alalım. Alamadım. Evet, üç tane. Şöyle üç tane aldım ve şu şekilde bağladım. yedi zincir ideal benim için. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu boncuğun orta yer ortasına sabitleyelim. Şu şekilde olacak. Tekrar yedi, yedi. Bu üç boncuğu dolanmamız gerekiyor. Tekrar yedi. Tığım çıktı, bir dakika. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Son şurada kalmıştı. Şuraya da bağlayalım.
Ve artık dönmeye başlayalım etrafını. Şuraya bir geçelim. Şu açıklığı kapatmak istiyorum ben. Şöyle bağladım. Hiç zincir falan çekmiyorum. Direkt tığ üstü alıp trabzan yapmaya başlıyorum. Şu şekilde bir kere tığ üstü alıyorum. Şu şekilde. Ay, görüntü bir daha yapacağım. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde. Ve buraya şöyle net. on bir tane dolduruyoruz buraya. Ben şu an on bir tane doldurdum. Zincir çekmeden dibine batıyorum. Tam yani diğer tarafa geçmeden buraya batıyorum bu şekilde. Şu şekilde. Şimdi karşıya geçiyorum. Aynı işlemi tığ üstü alıp iki seferde çıkıyorum. Bir, iki. Bu şekilde yine on bir tane dolduruyorum. Diğer tarafı da dolduruyorum aynı şekilde. Yani ilk yaptığım işlemi üç boncuğun arasına üç boncuğun arasına aynı işlemi uyguluyorum. Yani hem netliği ayarlıyorum hem üç tarafı da doldurdum. Son gözene on bir tane doldurup dibine hiçbir şey çekmeden, zincir çekmeden sabitliyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi bunların etrafına bakın şu şekilde boncuk, teker teker boncuk koymamız gerekiyor. Şu şekilde göstereyim.
Şimdi karşı taraftan başlayalım. Şöyle bir sabitleyelim oraya kendimizi. Atalım bir karşı tarafa. Evet, bir tane boncuk alalım. Şu şekilde göstermek istiyorum aslında. Net olması gerekiyor. Heh. Umarım görülüyordur. Şu şekilde tığımızı geçirdikten sonra bir tane boncuk alıyoruz. İpimizi bu şekilde buradan çıkarıp bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar diğer yerleri belli zaten. Şuradan geçirip her bir trabzanın boşluğuna tığ sokmamız gerekiyor. Tığı soktum. Boncuğu oraya getirdim. Şöyle çıkarıp bu şekilde tekrar, İnşallah anlaşılır oluyordur, gözüküyordur da. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ve bu şekilde şuraya kadar dolduruyorum. Evet, on bir tane boncuğu sığdırmış oldum. Bu şekilde. Daha sonra bunu buradan bir bağlama gerçekleştireceğiz. Ve şu şekilde büzüşmüş olacak. Şuradan bağlayınca. Hemen bağlayalım. Bir dakika, bağlamaya çalışıyorum ben. Evet, bağladım.
Şu şekilde. Şimdi diğer on bir trabzana geçiyoruz. Buraya da aynı şekilde boncuk koyuyorum. Evet, bunun üstünü de doldurdum. Bunu da aynı şekilde şuradan bağlıyorum. Evet, orayı da bağladım bu şekilde. Ve üçüncüye geçtim. Netliğin kapanmasını bekliyorum da. Tek yapmanız gereken bu boncuğu koyarken bu şekilde koyun. Durun. Bir dakika, bir daha göstereyim. Hadi, takıldı. Hı. Bu şekilde. Hı, evet. Şuradan bu şekilde daha sonra boncuğu ittiriyoruz. Sonra alıp boncuk arkada kalıyor. Tekrar iple bağlıyoruz. Böyle trabzanın üstündeki boşluktan tığımızı getiriyoruz. Boncuk gitti. Şöyle bir boncuk alıyoruz. İpi çıkarıp tekrar bağlıyoruz. Boncuk şu şekilde bağlanmış oluyor. Evet, en sonda buraya da bağlamış oldum. Bu şekilde olacak. Şimdi beş tane boncuk alıp beşer beşer beş, on, on beş tane boncuğu orta yere oturtmamız gerekiyor. Şimdi beş tane alalım. Beşer beşer bağlayacağım. Evet, bir beş tane aldım. Şöyle olduğum yere bir bağlı takıldı bir dakika.
Evet, şöyle bir bağladım bir tane, bir beş tane. Daha sonra diğer taraftan bir beş tane daha alıyorum. beş, on, on beş. on beş tane boncuğu beşer beşer bağlıyorum. Aslında bağladığım yerler e, şu on bir tane boncuk koyup şurayı büzüştüğüm, büzüştürdüğüm yerler. Oralar gözükmesin diye ortaya bağlıyorum. Burayı da bağladım. Bir tanesi kaldı şimdi. Bir beş tane daha alıyorum ve on beş tane boncuk orta yerde kalmış olacak şu an. iki, dört, beş. Evet, şöyle bağladım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, üç, dört, dört yeter mi? beş. beş, sıkı sıkı beş tane. Şu ara yerden, yani gözükmeyecek, durun. Ara yerden arkadaki ilk başta ördüğüm zincire şu şekilde bağlıyorum ve sap yapıyorum sık iğne ile. iki dolduruyorum yani. üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, eskilerimiz bu şekilde zincire yapıyordu bunu. Şimdi kesiyorum ben.
Ve motifimiz bitti. Evet, bu şekilde hanımlar. Şu şekilde motifimiz bitti. O kadar da zor bir motif değil. Aslında çok kolay bir motif. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Anlaşılmayan bir yer olduysa yorumlardan ulaşabilirsiniz bana. Bu şekilde. Bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.